Merhaba çocuklar. Merhaba. Merhabalar. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok güzel, çok güzel. Çok iyi görünüyorsunuz. Şöyle ben de sırtıma takayım, okuluma gideyim. Ben de çocuk olayım. Evet. Sen de, tamam, tamam. Bunu, bu rengi seven var mı? Sen seviyorsun. Bunu sana verelim. Kırmızı. Kırmızı. Al bakalım. İçinde kalemler var. Renkli kalemler. Sen kırmızı mı? Kırmızı istiyorsun. Defterler var. Güzel. Kırmızı. Tamam. Sen ne renk istiyorsun? Kırmızı. Bir bak bakayım bana. Diyorsun. Sen ne istiyorsun? Kırmızı. Buna da kırmızı. Merhaba. Güzel kız. Getir bana. Mavi seviyorsun. Oğluşumuza da mavi. Merhabalar. Getir bana. Bunu verelim mi kırmızıyı? Sen ne renk istiyorsun? Kırmızı. Buyurun. Evet. Çanta istiyorsun. Siyah. Tamam. Tamamladık mı? Harika. Herkesin tamam değil mi? Ben de belki kırmızı istiyorum. Lacivert verdim bana.
Herkes açtı mı?
Otur. Hadi bakalım.
Arkadaşlar el sallayın çocuklar.
Sizlerin mutlu olması. Hadi bakalım. Ben müsaade istiyorum. Müsaade var mı? Hemen kovuyor musunuz beni?
Sağ ol, buraya bak.
<laughs> Hadi sizleri seviyoruz. Ailelerinize selam söyleyin. Annelere, babalara. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Okumayı öğreneceksiniz, yazmayı öğreneceksiniz. Çantaları dağıtalım mı? Başlayalım mı? Heyecanla bekliyoruz. Ay ay ay. Ay teşekkür ederim, teşekkür ederim. Neyse. Sen ne güzel bir kızsın. Kırmızı mı? Kırmızı. Nerede bu da pembe. Getir bakalım. Ay ay ay. Ee, senin çantan da pek güzelmiş ama. Görüyor musunuz Enise'nin çantasını?
Sizin var mı öyle çantanız? Su. Ne haber? Yeni tıraş olmuşsun sen. Ben de ilkokula gittiğimde böyle kafamı tıraş etmişlerdi. Mavi mi istiyorsun, kırmızı mı? Kırmızı. Resul kırmızı istedi. Al bakalım. Merhabalar. İsmin ne?
Mahmut.
Mahmut. Ne haber Mahmut?
Yaşamıyorum.
İyi misin? Okulu seviyor musun? İsteyerek geldin. Hayırlı olsun bakalım. Hangi rengi seviyorsun?
O diğer için.
Diğer kırmızı. Tamam, Mahmut kırmızı seviyor. Mahmut'cum buyur. Hadi bakalım, başarılar sana. Ömer'e geldik. Ömer ne istiyor? Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı. Bu sınıf kırmızı. Kıpkırmızı. Al bakalım. Hayırlı olsun. Merhabalar Eda. Sen hangi rengi seviyorsun? Kırmızı. Peki bu da kırmızı. Merhabalar.
Kırmızı.
Kırmızı. Asma kırmızı demek. Sarı kız. Sarı kız da kırmızı.
Kuzenim de mavi seviyor ama kuzenim burada yok.
Kuzenin mi?
Kuzenim, kuzenim
Karsu'da ne yapıyor?
bilmiyorum, oraya taşındı.
Oraya çok mu seviyorsun kuzenini? O da okula başladı mı?
Evet, o da birinci sınıfta.
Yeni başladı tabii, seveceksin eminim. Sen hangi rengi seviyorsun?
Ya.
Siyah. Siyah. Evet, merhabalar. Sen hangi rengi seviyorsun? Şöyle kırmızıyı tercih ediyoruz.
Evet, çok
Hoş bulduk, bu da senin.
Hangisi?
Oturuyor. Sen hangi rengi seviyorsun? Ne haber? İyi misin?
Şu kalemler
Hayırlı olsun, okula başladın. Evet, Berat'a geldik. Merhaba Berat. Bak mavi var, siyah var, kırmızı var.
mavi.
Mavi. Tamam. Hadi bakalım.
Ha, oturmadım.
Bu için en büyük teşekkür. Hadi bakalım.
Hadi burada geçiyoruz. Oradan başlayalım.
Herkes yerine. Yanıma mı gelecek? Gel yanıma. Gel şurada durabilirsin. Sorun yok.
Buradayız çocuklar.
Şunu da bak. O da o da senin elini korona döktü.
Hadi bakalım. Nasıl? Ee, diğer hususlarda bizim yardım edeceğimiz ya da katkı yapacağımız. Bugün de burada e, okuluna yeni başlayan çocuklarımızla bir araya geldik. yirmi altı bin e, öğrenci ilkler içinde de onların e, derslerinde kullanılıyor.
Sana yeri getireceğim. Teşekkür ederim Vahap amcacığım. Teşekkür ederim.
Yeni eğitim ve öğretim yılımız e, hayırlı olsun. Umut ediyorum e, pandemi koşullarında e, korktuğumuz gibi e, sıkıntılar yaşanmaz. Gerekli zaten tedbirler mutlaka alınıyor.
E, ilgili kurumlar tarafından. Ancak e, şu da bir realite. Uzun aradan sonra yeni eğitim ve öğretim yılında pandemi koşullarında e, bazı e, komplikasyonların olma ihtimali var. E, bunun da e, tedbirlerini almamız gerekiyor. Ben e, tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. E, keyifli, mutlu bir eğitim öğretim yılı geçsin. Çocuklarımız e, başarılı olsun, e, mutlu olsun, huzurlu olsun. Benim dileklerim bu yönde olacak. Biz de tabii ki e, belediye olarak, kentin belediye başkanı olarak e, bu e, sıkıntılı ve zorlu günlerde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliği halinde e, gerekli katkıları e, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da vereceğiz. Özellikle okulumuzun hijyen şartların e, şartlara sahip olması, e, diğer e, hususlarda bizim e, yardım edeceğimiz ya da katkı yapacağımız konularda da okullarımıza gereken hizmeti vereceğiz. Bugün de burada e, okuluna yeni başlayan çocuklarımızla bir araya geldik. İlk çantalarını verdik. E, toplamda ilimizde yirmi altı bin e, öğrenci ilköğretim okulunda eğitim hayatına başladı. İlk kez okullarına gittiler. Biz de onlara ilk kez çantalarını e, verdik. Toplamda on üç ilçemizde yüz seksen ilköğretim okulumuzda on altı bin öğrencimize bu e, çantalarımızdan hediye edeceğiz. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak. E, bu çantaların içinde de onların e, derslerinde kullanacağı e, defterler, kalemler, boyama kalemleri gibi e, bazı malzemeler olacak. Tekrar çocuklarımıza e, başarılar diliyorum. Eğitim ve öğretim yılımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Biz de onu düşünüyorduk zaten almayı, hani ekonomik durumdan dolayı. Ama şu anda verdiği için çok teşekkür ederiz kendisine. İçeriğine baktık, kitapları var, kalemleri var, her şeyi var. Bir sıkıntı yok şu anda. Şu an çok mutlu kendisi de aldığı için. Onu düşünüyordu zaten, kitap, kalem hepsini düşünüyordu. Şu an onları aldı, çok mutlu. Çok teşekkür ederiz. Yaptığı yardımlar için, çocukları neşelendirdiği için teşekkür ederiz tekrardan.
Vahap Bey bize çanta göndermiş. Çok teşekkür ettik. Düşünmesi yeter. Çok sevindirdi bizi, çocukları. Yani bizim çocuğumuzu mutlu etmesi bizi mutlu etmiştir demek. Teşekkürler, sağ olun.
Çok iyi bir proje. Ee, hem insanları sevindiriyorlar hem öğrencilerin okula daha çabuk adapte olması için çok e, güzel düşünülmüş bir şey. Hem maddi anlamda destek hem manevi anlamda bir destek insanlar için. Ee, Vahap Bey'e çok teşekkür ederiz. Ee, böyle yardımlara, desteklere devam etmesini dileriz. Diğer insanlar için de e, çok iyi olacağını düşünüyorum.